Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve bugün denize açılacaklar onların ağlarını ketleyle ya Rabbi.
Bismillah. Hadi bakalım. Bira bismillah diyoruz.
Ağlar atılacak, derya kuzuları denizden çıkarılacak. İşte ekmeğini denizden
Mehmet Ali Özen. Bunu baba mesleği uzun zamandan beri yapıyoruz amcalarımızla birlikte. Hemen hemen profesyonel olarak ben 10 senedir bu işi yapıyorum. Gibi her sene olduğu gibi tekrardan vira bismillah deyip yola çıktık. Bu gece de hedef balığımız palamut. İnşallah istediğimiz gibi palamut tutacağız ve ağlarımız balıkla dolmuş olacak.
Enes Altun. Normalde okuyorum ama öyle tatil günlerinde çocukluğumdan beri hep babamın yanında bu mesleği gerçekleştiriyorum. Onlara yardım ediyorum. Elimden geldiğince yapabildiğimi yapıyorum. Yani huzur veriyor o balığın geldiğindeki mutluluk.
Hayırlı, bol, bereketli bir sezon diliyoruz. Vira bismillah. Vira bismillah. Ağırlık çek. Balık sezonunun ilk dakikalarından itibaren denize açıldık ve ilk balığı tutacağız inşallah. Vira bismillah dedik. Hayırlı uğurlu olsun. Bol, hayırlı ve bol kazançlar diliyoruz balıkçılarımıza. Bizim için ve balıkçılar için gerçekten bir bayram gibidir balık sezonunun açılışı. Ve burada kazançlarıyla beraber bizim sofralarımızı süsleyen balıklarımızı inşallah tutacaklar ve bu sezonda inşallah hayırlı ve bol bereketli gezer. Tuzla İstanbul'un doğu yakasıdır ama mazisinde balıkçılık olan, bin yıllık bir geleneği olan hem yaşam tarzı hem de ekonomik bir katma değer olarak da kazancını insanların sağladığı bir eskiden beri gelen bir balıkçı kasabası. Biz de Tuzla'mızın modern yaşamda metropol kentinde de yaşarken de marinamızı yaparken de en modern balıkçı barınağını yaptık ve şu anda balıkçılarımız bu modern balıkçı barınağından da faydalanıyorlar. Tuzla'mızın bu geçmişten gelen geleneğini aynı şekilde devam ettiriyoruz. Sezonun açılışını yapıyoruz. İlk dakikalardayız ama bir şeyin dikkatini de çekmek istiyorum. Bu denizlerimizdeki ekolojik dengeyi korumak bireysel ve toplumsal olarak hepimizin görevi. Her şey dahil olmak üzere hiçbir atığımızı denize atmayalım ama özellikle de petrokimya ürünleri, plastiklerin asla denize atılmaması lazım. Bunlar hem ekolojiyi bozuyorlar hem flora ve faunayı, canlıları ve bitkilerimizin Oradaki deniz altındaki yaşamı bozdukları gibi karasal yaşamı ve tüm gezegenimize yayılan ciddi bir çevresel probleme yol açıyor. Bu farkındalık içinde özellikle buradayız ve denizlerimizi koruyalım. Denizlerimizde yaşam bol ve bereketli olsun. Canlılar bol olsun, bunlar tutulsun, sofralarımızı süslesin. Hayırlı, bol, bereketli bir av sezonu diliyorum ve hayırlı ve bol kazançlar diliyorum balıkçılarımıza.
Muskar ben. Sadece Muskar. Bugün Tuzla Belediye Başkanımız Sayın Şadi Yazıcı'nın daveti üzerine böyle bir av sezonunu açmaya geldik. Çok mutluyum. İlk defa böyle bir deneyim yaşayacağım. Profesyonel anlamda ya daha önceleri oltayla birçok tecrübemiz oldu ama profesyonel anlamda ilk defa bir av sezonunu açma fırsatı bulduk.